Merhaba arkadaşlar, bu videoda beş çarpı beş çarpı beş küpte son iki kenarın eşlemesi sırasında ortaya çıkan parity durumu ve bunun çözümünü göstereceğiz. Son iki kenarı çözerken tek kenar bu şekilde kalırsa, yani orta parça diğerlerine göre ters dönmüş durumdaysa, bu duruma parity durumu diyoruz. Bu durumu çözmek için aynı dört çarpı dört çarpı dört küpteki O L L parity algoritmasını kullanarak çözebiliyoruz. Biraz uzun bir algoritma, yaparken de karıştırılabiliyor. Fakat bunu öğrenmekten başka bir çaremiz yok. Eğer dört çarpı dört çarpı dört küpü öğrenmişsek bu algoritmayı zaten öğrenmişiz demektir. Yukarıda da göreceksiniz. Şimdi bu algoritmayı uygulayalım. Evet, yeşil yüzeyi yukarıda tutarak ve çözülmesi gereken kenarı önümüzde tutarak yapıyoruz bu durumda. R W iki, B iki, U iki, L W, U iki, R W ters, U iki, R W, U iki, F iki, R W, F iki, L W ters, B iki, R W iki yaptığımız zaman buradaki kenarımız da düzelmiş oluyor. Bu algoritma ne yapıyor? Şu sağ taraf ve sol taraf kenarları komple yer değiştiriyor. Böylelikle parity durumunda öğrenmiş olduk. Artık küpümüz bir üç çarpı üç çarpı üç küp gibi oldu. Bütün kenarlar tamamlandı. Bundan sonra geriye küpü çözmek kalıyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.